Mastektomi, meme kanseri tedavisi veya risk azaltıcı işlemlerde meme dokusunun bütün olarak çıkartıldığı bir cerrahi tekniktir. Risk azaltıcı özellikle genetik test pozitif hastalarda çok sık uyguladığımız bir teknik. Farklı uygulamalar yapılabiliyor. Cildin korunması, meme başının korunması, eş zamanlı olarak mastektomi sonrası implant rekonstrüksiyonlar özellikle günümüzde sık kullandığımız tanı kriterleri içerisinde tedavi endikasyonu koyduğumuz hastalarda rutin uygulanan tekniklerdendir. Burada hastaya sağlayabildiğimiz avantaj, mastektomi dediğimiz meme dokusunun çıkartıldıktan sonra aynı ameliyat sırasında plastik ve rekonstrüktif cerrahi ekibi tarafından implant rekonstrüksiyon yapılarak organ kaybının yaşanmadığı bir süreç sağlıyoruz.